Hakkâri'nin Şemdinli ilçesinde düzenlenen terör saldırısında on asker şehit oldu, sekiz vatandaş hayatını kaybetti. Hakkâri'nin Şemdinli ilçesinde Durak karakolunun olduğu bölgeye teröristlerce bomba yüklü araçla saldırı düzenlendi. Düzenlenen saldırıda şehit olan on askerden biri Eyüp Hacıoğlu'nun ise Malatyalı olduğu öğrenildi. Teröristlerin beş ton patlayıcı patlattığı saldırıda şehit olan yirmi bir yaşındaki Eyüp Hacıoğlu'nun dokuz aylık asker olduğu belirtildi.
sekiz yirmi sekiz merkez yirmi sekiz yirmi beş bilinen yer araştırıyorum.
Jandarma Özel Harekat Askeri olan Eyüp Hacıoğlu'nun Yazıhan ilçesi Sürür mahallesindeki baba evine ateş düştü. Acı haberi alan aile sinir krizleri geçirdi. Acılı aileyi sağlık ekipleri müdahale ederek sakinleştirdi. Baba Nihat Hacıoğlu ile anne Meral Hacıoğlu güçlükle ayakta durdu. üç ay sonra terhis olacak yirmi bir yaşındaki şehit Hacıoğlu'ndan geriye Şubat ayında asker ocağına giderken davul zurnayla uğurlandığı görüntüler kaldı. Şehidin baba ocağına Türk bayrakları asılırken Yazıhan Kaymakamı Bedirhan İmamoğlu ile Yazıhan Belediye Başkanı Nevzat Öztürk de şehidin baba ocağına gelerek acılı aileyi teselli etti. Ayrıca beş ton bomba yüklü kamyonetle kontrol noktasında bekleyen araçların arasına intihar dalışı şeklinde gerçekleşen saldırıda on bir asker yirmi yedi kişi de yaralandı.